Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Mircan ve bugün sizlerle arkadaşlar Sky Wars oynuyoruz. Eğer daha fazla böyle Sky Wars videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın abi. İnşallah kazanırım bu oyunu. İnşallah arkadaşlar, dua edin benim için. Şimdi seneye bir envanter düzeni yapalım. Seneye blok seni koyalım. Sen çık, sen çık şimdi buradan. Sen de sen de bir eve gir. Sen böyle. Ondan sonra böyle giyelim. Böyle. Böyle tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Benim dediğim gibi düzen oldu. Tam içeride de vardır kesin. Evet. Hepsini alalım ki arkadaşlar şey olsun. Ne dur yarın full iron set olmamıza bir tane pantolon kaldı. Abi çektim. Al abi. Ana yol. Tarık gel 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 gel. Şimdi seni bir öldüreyim de. Abi çakmak taş yok mu? Oğlum çakmak taş bulmam lazım benim. Gel gel. Gel bir seni öldüreyim, gel gel. Abi abi. Abi öldürdü ya. Üf. Nereden yol yapmış bana? Şerefsiz. Noob ya. Ben de noob'um arkadaşlar yani. Bir şu kiti seçeceğim. Of. Bir yakalayayım sizi var ya. Skyblock. Arkadaşlar text pack'im gördüğünüz gibi Legend Pack. Abi abi bir diamond kılıç çıksa var ya ne güzel olurdu. Abi abi oğlum oğlum kaç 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 kaç. Team team. Abi bir tane daha chest. Bir tane daha chest yok mu lan? Olması lazım. Buralarda bir yerde yok muydu? Abi. Heh.
Bu adam bana kafayı takmış. Abi yok hiçbir şey ya. Abi adam abi adam. <laughs> Görüşürüz. Ben bu adama yol yapayım da abi. Abi adam da yok. Koş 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 koş. Kardeş çektim ha. Hepsini almış la bu. Pevo. Oğlum ağacın üstünden bir yerden chest vardır lan burada. Olması lazım. Ha bak buradaymış dedim. Hepsini almış ya. Bir kılıç çıksa. Yol yap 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 yap. Görmüyor kaç. Tamamdır. Bir kılıç çıksa ya. Oğlum hepsini almış ya. Burada şansımız deneyeceğiz yoksa hemen yedik abi. Oğlum burada da yok. W T F. What the fuck? Oğlum niye yok lan? What the fuck man? Onu bizim C J diyor. Yolunu varmış. Ama burada da yoksa aa, yemin ediyorum var ya. Onu deli, delireceğim abi, abi kaç. Kaç. Oğlum kaç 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 kaç. Abi görüşürüz görüşürüz. Abi ben de düşeceğim. Abi ben düşeceğim. Abi düşeceğim. Yapma. Yapma yapma yapma. Abi su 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 su. Oğlum ölmeyeyim. Allah aşkına ölmeyeyim. Oh. Öldürüyordu beni ya. Allah öldürüyordu beni.
Bak burada da aldıysan yani yuh. Kendimi bayıltırım yani. Oğlum burada da mı yok? Kazma varmış. İdare eder. Elmas kazma tamamdır. Senin yerine bu geçecek. Belki oradan da bir kazma mazma çıkar. Ha? Bir kişi kaldıysa ben niye kazanamıyorum? Üçte yok mu? Nasıl olmaz ya? Hepsini mi aldınız lan? Kuşlar. Bunların hepsi abi pego. Ortaya mı gitsem lan acaba? Bir kazansam var ya. Abi çıldıracağım. Hepsini almış ya. Abi tamamdır. Oh. Nerede lan? Hah. Şimdi envanter düzeni yapak. Oh sonunda ya. Bir kişi kaldıysak adam nerede? Ortaya mı gitti lan adam? İlla seni mi arayayım yani? Ben ortaya gitsem lan. Ay adam gördüm. Yok lan. Adam nerede? Bana C E yaparsam var ya. Blok yok. dört A varmış.
Ben bu adamı bulacağım abi. Ben bu adamı bulacağım. Ben bu adamı bulacağım. Adam nerede lan? Abi düşecektim ha. Abi adam buralarda bir yerde bak, gerçekten hissettim abi, adamlar buralarda bir yerde. Yemin ediyorum C E yaparsam var ya, hayatımın fake'ini yaşamış olurum var ya. Yaparsan ama yapmazsan bir şey diyemem. Abi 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 olsun ya. Bir şey olmaz. El daha atalım arkadaşlar. Kazandım mı lan? Bir el daha atalım arkadaşlar. Dört kişi var şu an. Burada Batman. on beş saniye var. Abi abi abi. C E. Abi tamam, ayrı şey çıktı. Benim için iyidir. İyi bir şeydir yani. Pota çıkabilirdi yani. Ona şükrediyorum. Ya pota çıkabilirdi. Üsteydi değil mi lan? Oğlum düşeceğim la. Yok abi burada, buradaydı. Burada bir yerdeydi bu. Evet abi bak buradaydı. Evet. En arkadaydı. Sandallarım boşuna. Abi tamamdır. Şimdi sen buradan çıkacaksın. Sen de sen de buradan çıkacaksın. Abi envanter düzenim bok gibi ya. Lag var ha.
Alo. Alo. Abi adam. Kaç tane okumuz var lan? Abi adam Herobrine. <laughs> Kaç tane okum var la benim? İki tane kalmış. Abi adam bana yol yapacak. Abi adam. Abi abi. Abi adam aşağı attı ya. Görmedim ki onu. Görseydim direkt ederdim onu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İyi günler, yayınlar, abone olmayı, like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne dedim bilmiyorum ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.